Merhaba arkadaşlar, mobilsevdam.com kanalına hoş geldiniz. Bugün size Instagram üzerinden planlanmış içerik nasıl paylaşılır onu göstereceğim. Sizler de bu önemli bilgiyi edinmiş olun. Yalnız şöyle bir dipnot geçeyim. Normal hesaplarda bu özellik yok. Sadece sayfalarda var. Bilginiz olsun. Evet, şimdi içeriğimizi seçiyoruz, ileri diyoruz, tekrar ileri diyoruz, açıklama yazıyoruz, etiket ekliyoruz. Ekledikten sonra tamam diyoruz. En altta gelişmiş ayarlar var. Gelişmiş ayarlara geliyoruz. Burada içerik planla diyor. İçerik planladan bu gönderiyi planla tikini açıyoruz. Bugün gün içerisinde paylaşılmasını istiyoruz. Örnek veriyorum. 14.20 diyoruz. Tamam diyoruz. Planladı şu anda. Bir tık geri çıkıyoruz. Planlamaya devam et diyoruz. Planla diyoruz ve şu anda içeriğimiz planlanıyor. Arkadaşlar, bu planlanmış içerik bize ne gibi bir fayda sağlar diye soruyorsanız şöyle açıklayayım. İşinizin olduğunu farz edelim. Bugün işiniz çok yoğun. Evden çıkmadan ya da bulunduğunuz yerden ayrılmadan bu içerikleri hazırladıktan sonra ilerleyen saatlerde ve günlerde paylaşılacak şekilde zaman dilimini ayarlarsanız hesap sizin için o gün ve o saat geldiğinde otomatik paylaşmış olacak ve sizi takip eden takipçileriniz sizin sayfanızdaki içeriklerden mahrum kalmamış olacak. Evet, planlanmış içeriği daha sonrasında görmek için profilinize geliyorsunuz. Sağ köşedeki 3 çizgiye tıklıyorsunuz. İstatistiklerin altında planlanmış içerik diyor. Buraya geldiğiniz zaman buradaki içerikleri istediğiniz gibi yönetebiliyorsunuz. Gönderiyi tekrar düzenleyebiliyorsunuz. Yeniden planla diyebiliyorsunuz veya silebiliyorsunuz. Bu tamamen size kalmış. Ve bu özellik dediğim gibi sadece sayfalarda var. Normal hesaplarınızda bu özelliği aramayıp bulamazsınız. Şimdiden herkese kolay gelsin.